Açılma devam ediyor bunda. Biraz daha azdı. Akşam baktığımda şimdi daha fazla.
Şu anda Erenköy yakınındayız ve yolda bir çatlama oldu. Çatlamanın nedeni yol yapılırken dolgu üzerine yol yapıldı. Dolgu üzerine yol yapılabilir fakat bunun hemen yanı başına, yolun kıyısına istinat duvarı yapmamız gerekiyordu. Burada bir mühendislik hatası var. Eğer istinat duvarını yapmazsanız buna benzer oturmalar olacaktır. Şimdi bu sadece bu mu? Çanakkale'den İzmir yolun yönünde gittiğinizde 4 ayrı yerde mühendislik hatası görüyoruz. 5 kilometre ileride İzmir yönünde yolda 2 sene önce oturma ve çatlama olmuştu. Nedeni istinat duvarının hatalı olmasıydı. Bulunduğumuz yerde yine mühendislik hatası var. İstinat duvarı yapılmadan dolgu üzerine yol yapıldı. Viyadüğe gidiyoruz. Viyadükte biliyorsunuz iki kez büyük heyelan oldu. Viyadük zarar gördü. İstinat duvarı yaptılar ama çok geç yapılan istinat duvarları. Ondan sonra bile depremin tetiklemesiyle oturmalar gerçekleşti ve bunu mühendisler karayolları inkar ettiler. Biraz daha devam ediyoruz Çanakkale'ye doğru. Yolun sağında 3-4 yerde heyelan oldu. Şimdi 20 kilometre içinde 4 tane büyük olay olması bir mühendislik hatası olduğunu gösteriyor. Neden mühendislik hatası? Burada ben iddia ediyorum, burada bu yolu yapanların mühendisleri diplomayı arka kapıdan almışlardır. Bakkaldan almışlardır bir arkadaşımın ifadesiyle. Eğer yandaşları biz bu şekilde görevlendirirsek bu tip yerlerde olacak sonuç budur. Bu sonuncusu değil. Bu yol üzerinde, yani Çanakkale'den İzmir yönünde 50 kilometre içinde bu yol üzerinde başka oturmalar da olacaktır. Başka çatlamalar olacaktır. Başka heyelanlar da olacaktır. Çünkü biz mühendislik hatası yapıyoruz burada. Yani yol yaptığınızda sanat yapıları dediğimiz yapılar var. Bunlar nedir? İstinat duvarı. Bir. İkincisi akaçlama sistemi. Eğer siz yağmur suyunu bir şekilde yolun kenarından alıp da kanallarla dereye vermezseniz yağmur suyu zemine girdiği andan itibaren size problem yaratacaktır. Şimdi Bu durumda yapılacak, onların yapacağı şu. Gördüğünüz gibi yamalama yapacak yolda ve burayı asfaltla doldurup şeyde yaptılar, viyadükte yaptıkları gibi eski haline getirecekler. Ama yapılması gereken alt kısma istinat duvarı yapılması lazım. Yani deniz tarafına, yolun deniz tarafına istinat duvarı yapılması lazım. Ondan sonra yolu emniyet alabilirsiniz. Eğer onu yapmazlarsa, bakın korkuyla söylüyorum, bu heyelan geriye doğru, İntepe'ye doğru ilerler ve İntepe'ye de zarar verirsiniz. Yani bu burada kalmaz, geriye doğru da ilerleyebilir. Viyadüğün olduğu yerde gördük bunu. Önce ön taraftan başladı, sonra geriye doğru gelişti de büyüdü. Onun için en kısa zamanda yolun altına bir istinat duvarı yapılması gerekiyor. O istinat duvarı yapıldıktan sonra yol düzeltilebilir ve de bu olayın daha büyümesi önlenebilir.
Peki şu an için yolda bir göçme veya çökme tehlikesi var mı?
Bakın dün akşam ben buraya geldim. Bu asfaltı dökmüşlerdi ve çatlağı kapatmışlardı. Çok garip bir şekilde yolu yamamışlardı yani. Daha önce de viyadükte de yolu yamadılar. Yani bunu söylemeye utanıyorum ben bir jeolog olarak. Yolu yamadılar. Arkasından çatlama devam ediyor. Şu anda bile milim milim çatlamanın olduğunu düşünüyorum. Yani asfalt bakın çok net bir şekilde gözüküyor. Hem yolda düşme var hem de asfaltta açılma var. Yani bunu net bir şekilde olayın devam ettiğini gösteriyor. Nerede karayolları? Şu anda karayolları nerede? Yani karayolları mühendisleri nerede? Bu yolu yapan karayolları veya müteahhitin mühendisleri nerede? Ben onu soruyorum. O adamlar gelsinler, demeç vererek, valiyi yanıltarak, valiye yanlış bilgi vererek diyorlar ki işte herhangi bir hata yoktur, heyelan tehlikesi yoktur veya heyelan tehlikesi geçmiştir deniyor. O mühendisleri ben buraya davet ediyorum. Gelsinler beraber burada tartışalım. Yani bu karayolları veya mühendisleri veya müteahhitlerin mühendisleri gelsinler burada tartışalım ve onlara da samimi bir şekilde önerilerimizi söyleyelim. Bizim amacımız eleştirmek değil. Bizim amacımız olayın daha fazla büyümesini engellemek. Başka bir amacımız yok.